Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, e, BIST yüz tarafında <laughs> yatay puandan kapattık arkadaşlar. Sabah nasıl açıldıysak aynı puandan on dört bin yüz seksen puandan bir kapanış yaptık. E, niye işlem gördük o zaman bugün? Keşke hiç açmasaydık borsayı. Aynen öyle diyeceğimiz bir gün yaşandı. Peki e, aracı kurum tarafından e, bugün alan ve satan kimdi? En büyük alıcılar Yapı Kredi bir nokta üç milyar aldım. Garanti bir milyar, Deniz dokuz yüz yirmi beş milyon, Akbank dokuz yüz on bir milyon, Tera'dan da sekiz yüz yetmiş beş milyonluk alımlar vardı. En büyük alıcılar bunlardı. Bakın Bankof, Bankof bugün altı buçuk milyar satıştan iki milyar sekiz yüz yetmiş milyonluk satışa kadar düştü arkadaşlar. Yani arada bir dört milyarlık kaldı kapanışa doğru ve endeks hareket etmedi. İlginç. Görüyorsunuz değil mi? Yani altı buçuk milyar satıştan üç milyarın altına düşürüyor satışını ve burada da endeksi hareket ettirmiyor. İş Bankası'nın iki milyar dört yüz elli milyonluk satışı vardı. T E B'in dokuz yüz yetmiş milyonluk satışı, Ünlü'nün yedi yüz altmış milyonluk satışları vardı gün içerisinde. Tabii endeksi teknik olarak yorumlayacak olursak e, yılbaşından itibaren güzel bir yükseliş var. Burada e, aracı kurumların, e, birçok aracı kurumun analistleri burada endeks için iki bin yirmi altı yılında on dört bin on beş bin e, arasında bir endeks. Ben aracı kurumlardan on yedi bin, on sekiz bin, yirmi binlik bir endeks tahmini hiç duymadım. Ama daha iki ay olmadan biz endekste on dört bini geçtik arkadaşlar. Yani aslında şu anda aracı kurumların ortalama tahmini on dört bin beş yüzdü. Biz oraya geldik zaten. Yani yukarı gidebileceğimiz yüzde yedi buçukluk bir marj mı kaldı? Hayır. Ee, büyük ihtimal burada aracı kurumlar tarafından iyi bir endeks için e, bir revize gelecek. Yani bu revizelerin de ben en düşüğünün on yedi bin puan olacağını düşünüyorum. Çünkü bu ara rüzgar bizim arkamızda, yabancı girişi çok fazla. Enflasyon tarafında bir kalıcılık, bir yapışkanlık var. Evet, orayı düşüremiyoruz. Gıda tarafı çok katı duruyor. Ya bunda da e, bizim maalesef gıda tarafında e, kendi anlayışımız var. Örnek veriyorum. Yılbaşında evet bir zam yaptınız. E, hemen hemen A'dan Z'ye tüm ürünlerde ben marketlerde yılbaşında bir zam görüyorum. E şimdi Ramazan ayını bir hafta kalmış. Hatta bir haftadan daha bir kısa süre var. altı günlük bir süre var Ramazan ayına. E siz ne yapıyorsunuz? Tavuk etine yüzde on beş zam yapıyorsunuz. Tüm her yerde tavuk etine. E, zaten sen bunu e, kırk gün önce yılbaşında yapmıştın zaten zammını. yüzde sekiz, yüzde dokuzdan bugün yüzde on beş sırf Ramazan ayı geliyor diye böyle zam yaptığın zaman enflasyonu da ülkede düşüremezsiniz. Bizim öncelikle anlayış zihniyetimizin değişmesi lazım arkadaşlar. Şimdi eleştirimizi de yaptıktan sonra ne geldi? Halka arzlara geldi. Evet, halka arzlarda bugün Beste NETCAD tavan serisi yaparken, tavanlarına devam ederken Akan, Uçay Mühendis neredeyse tabana doğru gittiler. Şimdi Beste'ye bir bakalım. E, Beste'ye bakmadan önce tabii ki de e, biz karanlık odaya nasıl girdik? Onları da aslında size göstermek istiyordum ama Şimdi Beste'de tavanda yirmi yedi milyon sekiz yüz bin lot var. Aslında eşleşmede ne satıldı? Hiçbir şey. sekiz yüz seksen bin, sekiz yüz seksen lot satıldı sadece. on dokuz elliye kadar yirmi sekiz buçuk milyon lot alış yazılmış. Alan taraf en büyük alıcı Buls'tu. yüz on beş bin lot. A bir doksan dokuz bin lot. Marbaş yetmiş bir bin. Meksa elli bin. Tacirler elli bin. Ata kırk bin. kırk sekiz bin lot almış. Peki satanlara bir bakalım. En büyük satıcı Vakıf yetmiş üç bin lot satmış. Garanti altmış iki bin lot. İş Bankası kırk sekiz bin. Akbank kırk altı bin. Ziraat kırk dört bin lot satmış. Eh, bireysel yatırımcılar yani, e, aslında satmasalar, e, üç ay gidecek bir tahta var önlerinde. Ama maalesef hani burada kazandıkları iki yüz elli üç yüz lirayı çok yeter bana diyerek sofradan kalkıyorlar. Ama bu sofra uzun süre daha burada serili kalacak, haberleri yok. Peki Akan'a bakalım. Akan tarafında yüzde yedilik bir düşüş vardı. Herhalde günün en düşük fiyatından kapattı gibi görünüyor. yirmi yedi yetmiş sekiz görülmüş. sekiz yüz on beş bin lot alıcılı, dört buçuk milyon lot da satıcılı. Piramit bir nokta sekiz milyon almış. Satan Ziraat yedi yüz yetmiş iki bin lot satmış. Netcad'e bakalım. Tavan serisi burada devam ediyor. yirmi milyon iki yüz seksen üç bin lot vardı. Karanlık odaya girerken on yedi milyon yedi yüz bin lot alış yazılmıştı arkadaşlar. Karanlık odada da yirmi dokuz bin lot satıldı, onu söyleyelim. Öyle çok öyle büyük lotlar satılmadı. Bir iki tane dört bin üç bin lot satıldı. Onun dışında pek bir lot satılmadı. Evet, alan A bir. bir milyon lot almış. Colendi beş yüz on üç bin lot. Info üç yüz yirmi iki bin lot. Deniz iki yüz doksan bin lot. Meksa yüz elli bin lot. Triv yüz yirmi bin lot almış. Satan tarafa bakalım. En büyük satıcı burada Ziraat. yedi yüz bin lot satmış. İş Bankası üç yüz elli bin lot. Garanti üç yüz on beş bin lot. Vakıf'ta iki yüz kırk altı bin lot satmış NETCAD tarafında. üç ay mühendisliğe bakalım. Burada da tabana yakın kapattı. bir nokta bir milyon lot alıcılı. üç nokta iki milyon lot da satıcılı. Alan en büyük alıcı Akbank iki milyon lot almış. Satan tarafa baktığımızda en büyük satıcı Bankof bir nokta iki milyon lotu satmış. Z Gayrimenkul yüzde dört düştü. iki yüz yirmi üç bin lot alıcılı, bir milyon lot satıcılı. Garanti üç yüz yetmiş bin lot almış. Gedik'te dört yüz yirmi bin lot satmış. Formül Plastik üç yüz on iki bin lot alıcılı, bir nokta üç milyon lot satıcılı. İş Bankası iki yüz on beş bin lot almış. Bankof iki yüz doksan bin lot satmış. Meysu bir milyon dört yüz elli bin lot alıcılı, beş milyon lot satıcılı. Bankof iki milyon yedi yüz elli bin lot almış. Gedik dört yüz doksan bin lot satmış. Arf Enerji burada da beş yüz otuz bin lot alıcılı, bir milyon yedi yüz elli bin lot satıcılı. Ünlü üç yüz yirmi sekiz bin lot almış. İş Bankası bir nokta altı milyon lot satmış.
Zergay G O e, burada da sekiz nokta yedi milyon alış, iki nokta yedi milyon da satış var. İntegral bir nokta altı milyon almış. Bankof bir nokta sekiz milyon satmış. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Gör. E, diğer hisselere de bir bakalım. Pahol'e bir bakalım. Pahol tarafında da yüz on beş milyon lot alıcılı, yüz yetmiş dört milyon lot satıcılı. İş Bankası on sekiz nokta altı milyon almış. Satan Bankof kırk beş nokta sekiz milyon lot satmış burada. Vakfa'ya bakalım. Vakfa'da dokuz yüz bin lot alıcılı, beş nokta altı milyon lot da satıcılı. T E P sekiz yüz on yedi bin lot almış. Bankof iki yüz iki nokta iki milyon lot satmış Vakfa tarafında. Ecogreen hafif artıyla kapatmış. bir milyon alıcılı, bir nokta yedi milyon satıcılı. Gedik dokuz yüz otuz beş bin lot almış. Bankof sekiz yüz bin lot almış. Satan Ünlü dokuz yüz yedi bin lot satmış. Dofrobotiğe de bakalım. üç yüz bin lot alıcılı, yedi yüz seksen bin lot satıcılı. İş Bankası yüz elli dört bin lot almış. Satan Bankof iki yüz seksen altı bin lot satmış. Şimdi diğer hisselerde çok öyle bir gözleri görülür bir, hani öyle bir yükselen, çok gözümüze batan bir hisse. Oba Makarna var. Oraya bir bakalım. kırk milyon lot alıcılı, beş nokta yedi milyon satıcılı. Ziraat bir nokta altı milyon almış. Bankof iki nokta altı milyon satmış. Şimdi Netcad'le ilgili yoruma gelecek olursa, tabii NETCAD biz ekleme yaptık. Ee, bir arkadaşımız dün yaptı. İki kişiyiz kanalda biliyorsunuz. Ben bir önceki gün yapmıştım. Yani şu an yüzde yirmi birlik bir kar var. Öyle çok ağım şahım bir lot aldığımızı söyleyemeyiz. Hani keşke daha fazla alsaydım. Yani bunun on katını alsaydım diyebileceğim bir alım yaptım. Onu da söyleyeyim. Hani biz Netcad'i e, tabii bugün kesinlikle satmayı düşünmüyoruz. Önümüzdeki hafta yine gün gün takip edeceğiz. Tavandaki lotlara bakacağız. E, sattığımızda da hani arkadaşlar bizim için bu kadar yeterli dediğimizde de zaten WhatsApp grubumuza, e, WhatsApp katıl grubuna yazacağız arkadaşlar. E, baktığımızda bizim için iyi bir e, e, yükseliş oluyor bu e, ve getirisi de muazzam oluyor. Yani NETCAD son dönemdeki e, en iyi halka arz hisselerinden biri olarak önümüze çıkıyor. Yine Beste'den de aynı performansı bekliyorum mu? Evet, Beste'den de ben aynı performansı bekliyorum arkadaşlar. Yani burada da e, alım yapacak mıyız? Onu yine e, açıklayacağız arkadaşlar önümüzdeki dönemde. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.